Merhaba arkadaşlar, Büyülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çıt çıt nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın benim böyle bir örgü elbisem. Şöyle çıt çıtları yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun uygulamasını kumaşta yapacağız. Bunun için böyle bir el presi olması gerekiyor. Daha sonra bunun aparatları var arkadaşlar. Bunlar tek olarak satılıyor. Bir de şöyle çıt çıtlarımız var. Hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle aparatlarımız var. Bu vidalı olan yer böyle üst tarafa geliyor. Şöyle vidasını takıyoruz. Evet, şimdi bu çıt çıtlarımızın paketinden çıkartalım. Şöyle karşılıklı bir böyle olacak. Bir de şu şekilde bakın, böyle bir şeyli, dikenli dikenli diyeyim yani. Bir o şekilde olacak. Yine aynı şekilde yine böyle dikenli olandan. Bir de şu bakayım burada var mı? Burada yok. Yani karşılıklı 4 tane yerleri olması gerekiyor olabilmesi için. Şu 4 taneden yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi üst tarafını taktık. Alt tarafı da böyle koyuyoruz. Daha sonra şu, yani dikenli dediğim şunu alta koyuyoruz. Daha sonra şu kapamanın bu şu olan küçük yerini böyle üste doğru getiriyoruz. Şuraya doğru şöyle yapıp elimizle parmağımızla sıkıştırdık. Evet, şimdi kumaşımızı koyuyoruz ve burayı böyle sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Bakın şöyle arkası da. Gördünüz mü arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bu tarafını böyle yaptık. Şimdi bu tarafını ters biçimde yapmamız gerekiyor ki bu kapamalar şöyle gelsin. Yani şöyle üstüne gelsin. Bu biçimde olacak. Şimdi yine aynı şekilde dikenli olan yeri aşağıya koyuyoruz. Şu kapamayı da yukarı koyuyoruz.
Şöyle parmağımızla sıkıştırdık. Şimdi dediğim gibi şimdi şöyle kapanacak. Ona göre ayarlamamız gerekiyor.
Evet, bu şekilde.
Bir de bunun tabii hizasını ayarlamamız gerekiyor. Şu an ben hani normal bir kumaşı yaptığım için böyle. Bakın şurada ayarlayıp da yapmıştım. Şöyle kapanıyor. Şu şekilde olacak. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde bastırıyoruz. Bastırdık. Ve bu şekilde bakın taktık. Şöyle kapatıyoruz. Yani bunun gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı izlemeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.